Merhaba arkadaşlar. Laktozsuz teknolojinin bambaşka, lezzetli, mükemmel, buongiorno, Maltepe tadında bir bölümüne daha hoş geldiniz. Peki bugün hangi teknolojik ürünü inceleyeceğiz? BİM'den 229 liraya aldığım bu gimbal inceleyeceğiz. O zaman hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, bu ürün incelememiz çok detaylı, uzun uzun bir şey değil. Tak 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 anlatacağız, açacağız, bunu kullanacağız ve işimiz bitecek. Şöyle göstereyim. Ürünümüzün markası Zoom. Piyasada belki araştırmışsınızdır. Belki de zaten bu videoyu izliyorsanız siz biraz gimbal ile ilişkilisinizdir. Mesela DJI'nin falan gimbal'ları var. 2000 lira, 4000 lira, 5000 liralık gimbal'ları var. Gimbal piyasasında adi gimbal'lar 800 1000 liralık, 800 liralık gimbal'ları insanlar beğenmiyor. Bunlar adi gimbal olarak geçiyor. Peki gimbal nedir? Bir nesnenin tek bir düzlem üzerinde hareket etmesini sağlayan sisteme gimbal deniyor. Yani terimsel konuşmamak gerekirse de işte kameramızı, telefonumuzu bağlayacağız. Telefonumuz yer çekiminin etkisiyle sabit kalacak. Elimiz ne kadar oynarsak bu sistem üzerinden telefonumuz sallanmayacak. Mevzu bundan ibaret. O zaman bir kutu açılışımıza başlayalım. Kutuyu da şu günümüzde kar yağan günlere ithafen şu kar küreyici, artık arabanın karını mı temizliyordu bir şey, bunu açıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle açalım hemen hızlıca. Nereden açacağız? Bu arada şöyle göstereyim size. Çok hafif tel maşa bir şey. Çok umudum yok. Bakalım içinden ne çıkacak. <laughs> Bok da çıkabilir. <laughs> Ama ne çıkacak bakacağız. Oo, kutuya da <laughs> zarar verdim. Çalışmama ihtimaline karşı geri iade etme ihtimalimize sıfırlandı. Çok güzel oldu. Evet, açıyoruz. Evet. Her zamanki bunu sol tarafımıza atıyoruz. Ve açılışımıza devam edelim. Hiçbir yerinde bant falan yok. <laughs> Çok hafif bir şey. Bilmiyorum bu nasıl bir işe yarayacak. Bu arada hemen kutumuzu inceleyelim arkadaşlar. Kutumuzda diyor ki 360 derece dönebilen motor. Evet. Sabit çekim. Tamam. Video stabilizatör. Evet. Uzaktan kumanda. Tamam. Yani bu zaten gimbal ne demek? Onu anlatacak adamlar. Teşekkürler BİM. Gimbal'ın bize ne demek olduğunu öğrettiği için. Ana, hiçbir şey çıkmıyor içinden, bu kadar bakalım. Oo. Böyle bir pil çıkıyor içinden. Bundan buluruz diye düşünüyorum piyasada. Evet, gimbal'ımız da bu. Şu da uzaktan kumandası büyük ihtimalle. Bununla bizim işimiz yok. Onu da şöyle. Nasıl? Aa. Evet, görüyorsunuz bu şekilde açıp kapanıyor. Şu uzaktan kumandası benim bir işim yok. Bu uzaktan kumandasını şuraya entegre ettim. Kablosu da dursun burada. Evet, bu burada bir şarj kablosu ve Type-C değil Type-B, yani eski nesil bir şarj kablosu. Bu kadar. Şimdi bu cihazı bir çalıştırmaya başlayalım bakalım. Nasıl çalıştıracağız, ne yapacağız, bir bakalım ne oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Sistemini gösteriyorum. Sistem bu şekilde tripod yere oturuyor. Benim bu arada biliyorsunuz geçen videolarda ya da Instagram laktozsuz GG diye bir Instagram hesabımız var. Buradan da takip edin bizi. Hiç. Oradan takip eden arkadaşlar anlarlar, benim anlarlar diyorum. Onlar süper güçlü oldukları için anlıyorlar. Orada takip eden arkadaşlarımız bileceği üzere benim videoyu çektiğim tutamacım kırıldı. Bunu o yüzden aldım. Zaruretten alıyorum yani. Şimdi evet, böyle bir tripodla sabitlemeye çalışıyorum ama bakın ilk şeyini görüyorsunuz değmiyor aşağıya. Bir bakalım. Bakın şu kısım altında boşluk kalıyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Yani şu kısım 3 ayak oturduğunda burası yere destek vermiyor. Bir boşluk var. Yani o da çok sabit olmasını sağlamıyor. Şurada şöyle bir boşluk var. Şöyle göstereyim size. 3 ayak oturuyor. Bunun da yere değmesi lazım ya bir zahmet. Hani ağırlık gelince bir değer mi? Yok. Evet yani. Neyse yine sabit bir şey. Şimdi geldim. Bu sistem nasıl çalışıyor? Şöyle göstereyim. Beraber deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Burada 360 derece bir motor var içerisinde. Bu motor sayesinde bağladığımız cihaz sabit kalabiliyor. Şimdi şurasından kıskaçları var. Burasında bir tuşu var gördüğünüz üzere. Bu tuşa basıp açacağız. Şimdi ana kamerama geçiyorum. Hazır mısınız? Açıyoruz. Ay çok heyecanlı. Aa, açılmadı. <laughs> Nasıl oluyor lan bu? Basılı tutmak lazım. Evet. Oo. Bir şey oldu lan. Oh my god. Evet, açıldı. Şimdi bir telefonda bunu deniyoruz. Telefonumuzu şöyle sabitleyelim. Telefonumuz da bayağı büyük bir telefon. Bakalım arıza çıkaracak mı? Çıkarmadı. Şöyle kamerasını açalım. Bakın mesela dik tutmak istiyorum. Şöyle göstereyim size. Mesela arkadaşlar bakın. Şöyle gördüğünüz gibi kamera hep sabit. Şöyle, şöyle. <laughs> Şöyle, şöyle gördüğünüz gibi. Oha, çok güzel bir şey lan bu. Bu nasıl bir sistem ya? Nasıl bir teknoloji? Hemen açalım. Şöyle sabitliyorum. Hep sabit. Şimdi yanına nasıl yapacağım bunu bir ona bakalım. Mesela şu anda telefonumuz dik konumda. Gimbal dik konumda çalışıyor. Şimdi şurada bir kere bastığımız zaman şu ışığa 90 derece dönüp hop, karamel macchiato. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Çok acayip bir şey aldım. Ve ya motoru hiç ses çıkarmıyor. Çok ince bir sesi var. Onun dışında ürün çok güzel. Yani yeni başlayanlar için bence çok güzel bir ürün. Şöyle göstereyim. Yeni başlayanlar için çok güzel bir ürün. Bu kadar arkadaşlar. Evet, şunu da tripodumuzu da şöyle koyalım. Tek şu değmiyor. O bana bir şey yaptı ya da belki de çok da değmesine gerek yok. Bilmiyorum. O pil, içinden şu çıkan pil büyük ihtimalle uzaktan deklanşörünün pilidir. Benim öyle bir şeyle işim yok. O pil onundur büyük ihtimalle. Buradan da şarj edeceğiz bunu şeyle. Arkadaşlar mesela şimdi gimbal kapalı. Bakın. Kapalı. Yani aslında hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünüyor ya az önce. Bakın kapalı olduğunda böyle. Ya motoru kapalıyken bu şekilde hareket ediyor. Açıyorum şimdi. 4 saniye basılı tutuyorum şuraya. Işığı yandığı zaman. Işığı yandı, hop. Bakın gördüğünüz gibi. Anladınız mı? Şu an aslında bir iş yapmıyormuş gibi görünüyor ama bayağı iş yapıyor aslında. Valla ben ürünü beğendim. Tavsiye ediyorum. Bakın. Bayağı faydası oluyor ya.
Ah, şimdi de yan çekime geçtik. Bayağı faydası oluyor. Bu şekilde gimbal'la kendimizi çekersek de bu şekilde bir çekim elde etmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu hafta kısa, öz, hızlı bir ürün incelemesi yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Abone olanlara bile bildirim gitmiyor. Hiç kimse izlemiyor. <laughs> Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. En önemlisi kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Gerisini boş verin. Aa, baloncuk uçtu. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Mutlu günler efendim.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz.
Bir şey oldu.
Bir hayat düşün ama patronsuz.
Şu anda bozuldu. Böyle yapınca dönüyor mu?
Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz.
Nasıl, niye dik oldu?
Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun.
Neyse bir daha yapalım.
Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma girebilir o tekilse. Kadıköy online sokak tekinse. Buluşma iptal hatun çikinse. Sıkıntılı acolar hep peşinde. Kötülük mötülük yok içinde. Kedi gibi biridir o içince. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum.
Çekmeye çalışalım. Şöyle sopasını uzatıyorum. Ve yakınlaşıyorum. Uzaklaşıyorum. Yani bunu kendi elimle yakınlaşıp uzaklaşıyorum. Görüyorsunuz. Şuradan sağ alttan elini yukarı doğru kaydır. Evet. Çevir, çevir. Dik çekme. Çevir. Hah, çek. Çok karıştı videoda. Ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Hadi bakalım. Yandan çek ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir nesneye odaklanmasını görelim. Şu şekilde kapalı. Şortumu çekme.
Ha, başladı.
Evet, şimdi bir nesneye odaklanmasını çekeceğiz. Şu ışıkları falan şöyle kaldırayım biraz. Şu videoyu da durduralım.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum.
Şimdi önce açıyorum. Bakın şöyle.
Geri dön bak coştum.
Şöyle açtım ve nesneye odaklıyorum.
Beğenip geç dostum.
Şöyle yakınlaştırdım.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum.
Uzaklaştırdım. Yakınlaştırdım ya çek.
Geri dön bak coştum.
Yakınlaştırdım.
Beğenip geç dostum.
Uzaklaştırdım. Burada sallanması gayet hafif ve şöyle göstereyim size.
İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz.
Bence çok faydalı bir ürün.
Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz.
Bence çok güzel bir ürün.
Üşüyoruz başkan aşk olsun.
Şimdi arkadaşlar bir video.
Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun.
Şimdi arkadaşlar bir nesneye odaklanmakta da nasıl oluyor bunu görüyoruz.
Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma girebilir o tekilse.
Nesneye odaklanırken de bu şekilde oluyor.
Kadıköy online sokak tekinse.
Yani ne kadar, ya şu an laktozsuzun ışığı yanıyor ve ters ışıkta kalıyor ama bilmiyorum ne kadar belli oluyor.
Buluşma iptal hatun çikinse. Sıkıntılı acolar hep peşinde. Kötülük mötülük yok içinde. Kedi gibi biridir o içince.
Ürün gayet stabil açısından çok iyi ve gayet çekimi güzel.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum.
Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz.
Koymayı
Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum.
Yap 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 yap.